Merhaba Yeşil Sınıfı. Bugün sizlerle ikinci etkinliğimiz olan bir yirmi arası yazma etkinliği yapacağız. Bunun için bakın fanusumun içerisinde bir sürü katlanmış sayılarım var. Bu şekilde örnek gösterebilirim. Ben kağıtlarımın üzerine sayılarımı yazarak ne yaptım? Kağıdımı ikiye katladım ve fanusumun içerisine attım. Burada da bir tane boş bir A dört kağıdım var. Bu A dört kağıdımı da fanusumun içerisinden seçeceğim e, hangi sayı çıkarsa onu buraya yazacağım. Bunun için dediğim gibi kağıdıma, A dört kağıdıma, sayılarıma ve kalemime ihtiyacım var bu şekilde. İsterseniz gelin sizlerle etkinliğimize başlayalım. Hemen elimi içeriye sokuyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Bir tane kağıt seçtim. Bakın bir rakamı değil mi? O zaman hemen boş kağıdımın üzerine bir rakamını yazıyorum. Tekrardan elimi içine sokuyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Evet, bir tane kağıt seçtim. Bu kağıdımda benim dokuz rakamım çıkmış değil mi? O zaman ben hemen dokuz rakamımı kağıdımın üzerine yazıyorum. Tekrardan bir tane kağıt seçtim ve bu kağıdımdan da on dört sayısı çıktı. Hemen on dört sayısını da buraya yazıyorum. Tekrardan elimi daldırıyorum. Ve bir tane daha seçtim. Onda da evet on sekiz sayısı çıktı. O zaman hemen buraya on sekiz sayısını yazıyorum. Tekrardan elimi daldırdım ve bir tane, pardon iki tane seçmişim. Birini bırakmak zorundayım. Bir tane seçtim ve bu da bakın üç rakamı çıktı. O zaman ben buraya hemen üç rakamımı ne yapıyorum? Yazıyorum. Tekrardan bir kağıt seçiyorum ve seçtim. Bakın bu da on üç. O zaman on üç sayısını da ben buraya bu şekilde ne yapıyorum? Yazıyorum. Tekrardan bir kağıt seçiyorum ve bu kağıtta evet bakın sekiz, sekiz rakamı değil mi? Hemen buraya sekiz rakamımı yazıyorum. Tekrardan kağıt seçiyorum ve seçtim. Bakın yedi rakamı değil mi? Hemen yedi rakamımı da buraya yazıyorum. Tekrardan bir kağıt seçiyorum. Seçtim ve o da dört rakamım. Evet, hemen dördü buraya yazıyorum. Evet, karıştırıyorum, karıştırıyorum ve bir sayı seçtim. O da on iki değil mi? Hemen on iki sayımı da kağıdımın üzerine ne yapıyorum? Yazıyorum. Tekrardan karıştırmaya başlıyorum. İki tane geldi elime. Bir tanesini bırakıyorum. Ve bakın beş rakamı değil mi? Hemen beş rakamımı Buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. Tekrardan karıştırıyorum, karıştırıyorum. Ve bir tane kağıt seçtim. Onda da on altı sayısı çıktı değil mi? O zaman hemen buraya on altı sayısını yazıyorum. Tekrardan karıştırmaya başlıyorum. Ve evet, bakın on dokuz sayısı çıktı. O zaman buraya da on dokuz sayısını yazıyorum. Çocuklar, size bir sorum olacak. on altı ile on dokuza benzeyen sayılar var mı burada? Var değil mi? altı ile dokuz birbirlerine çok benziyorlar. altının göbek kısmı alta bakarken, altta olurken dokuzun göbek kısmı yukarıya doğru bakıyordu değil mi? O yüzden dikkatli olun, karıştırmayın. Evet, şimdi tekrardan kağıt seçiyorum ve bir tane kağıt seçtim. Onda da bakın iki rakamı çıktı. Hemen iki rakamımı da buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. Tekrardan bir kağıt seçiyorum ve seçtim. Evet, bakın altı değil mi bu? Çünkü göbeği alt kısımdaydı. O zaman hemen buraya altıyı yapıyorum. Ve karıştırıyorum. Bir tane kağıt aldım. O da on bir sayısı. on bir sayısını da bu şekilde yazıyorum. Son üç tane kağıdım kaldı. Bir tanesini seçtim. O da bakın on sayısı değil mi? Hemen on sayısını buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. Tekrar karıştırıyorum ve seçtim. Bakın on yedi değil mi? Hemen on yediyi de buraya yazıyorum. Ve son bir kağıdım kaldı. Onu da hemen alıyorum. Onda da on beş var değil mi? Hemen on beşi de buraya yazıyorum. Hepiniz harikaydınız. Sizler de evde aynı bu şekilde etkinlik yapabilirsiniz. Bir kavanozunuzun içine, fanusun içine veya bir kutunun içerisine aynı bu şekildeki kağıtlar gibi sayılarınızı, sayılarınızı yazıp ikiye katlayıp aynı bu şekilde kutunuzun, fanusunuzun veya kavanozunuzun içerisine atabilirsiniz. Ardından boş bir kağıda kavanozun içerisinden hangi sayı çıkıyorsa onu yazabilirsiniz. Eminim ki bu etkinliği yaparken çok eğleneceksiniz. Sizler zaten sayıları öğrendiniz, yazmayı da biliyorsunuz. Çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.